on aylık Hafsa Demir'in doğduktan kırk gün sonra S M A tip bir kas hastası olduğu anlaşıldı. Demir ailesi her geçen gün kas kaybı yaşayan kızları için yardım bekliyor.
Hafsa Demir, doğumundan kırk gün sonra ailesi hareketlerinin yavaşladığını fark etti. Yapılan testlerde S M A tip bir kas hastası olduğu anlaşıldı.
Henüz kızımız on aylık bir yaşam mücadelesi veriyoruz. Kas kayıpları başladı. Kızımıza yetişmek istiyoruz. Lütfen bizleri görmezden gelmeyin.
on aylık olan Demir'in kampanyası yavaş ilerliyor.
Gen tedavisi için, yurt dışı ilacı için bir kampanya başladı. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Sizlerin desteğine çok çok ihtiyacımız var.
S M A tip birin ilerlememesi için ilaç hayati önemde. Hafsa Demir'in her geçen gün kas kaybı yaşadığını söyleyen ailesi kampanyaya destek verilmesini istiyor.